Teğmenim.
Emredin komutanım.
Teğmenim ben çıkıyorum, telefonum açık. Özellikle Kılıç Tim'in hareket aşamaları konusunda tüm bilgiyi bana aktarırsınız, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Sen lojman başvurunu yaptın mı?
Hayır komutanım, yapmadım. Şimdilik ordu evindeyim.
Neden?
Komutanım bana bir oda yetiyor. Lojmanı benden daha çok ihtiyacı olan arkadaşımıza verebilirler diye düşündüm.
Peki anlıyorum. Sen gene de dediklerimi bir düşün. Bir sivil hayatında olsun. Beni anlıyor musun?
Anlaşıldı komutanım, sağ olun.
Komutanım.
Hayır Doğan, tehlikeli bir yere gitmiyorum. Öldürülme tehlikem yok ve sen gelmiyorsun. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Doğan, sen değişmeyeceksin değil mi? Sana 50 kere söyledim. Komutan bir yere giderken ona soru sorma dedim. Soru sorma.
Komutanım haklısınız da bu böyle şey gibi bu. Nasıl size söyleyeyim böyle yani böyle insanın babası evden çıkarken böyle baba nereye ya dersin ya o samimiyette yani komutanım, başka bir şey değil yani. Hani yoksa komutanım ne yapayım yani? Ne yapayım komutanım? Merak ediyorum. Aklıma türlü türlü şeyler geliyor. Adamın başına bir şey gelecek diye endişe ediyorum hayatından komutanım.
Doğan kes. Komutandan da adam falan diye bahsetme. Senin şu aklından geçenler var ya, doğrudan çenene vurmasın Doğan. Şu çeneni var ya, çeneni kapalı tut biraz. Ha son olarak, eğer biraz daha psikoloğa gitmemekle diretirsen bu konuyu Kopuz Albay'la konuşacağım ona göre.
Etme komutanım.
Göreceğiz bakalım Doğan Bayındır. Ediyor muyum, etmiyor muyum?
Ve bir dakika komutanım, bir dakika. Size de yaşa dedi komutanım. Yaşa dedi, yaşa. Böyle hep yeşilleri giyme, bir sivil hayatında olsun dedi komutanım. Yani en nihayetinde genç kızsın yani komutan. Yani genç komutan kızsın. Genç komutan kızsın diye komutanın söyledi. Benim demedim yani komutanım. Yani genç kızsın. Gez toz dedi komutanım. Bir sevgilin olsun dedi. Hani komutanım Doğan'a gelince yallah psikoloğa. Peki sen niye yaşamıyorsun komutanım hayatını, affedersin? Sevgilin var mı komutanım? Bakayım yanında. Yok, yok.
Doğan!
Yanlış anlamayın, kızmayın hemen komutanım. Sevdalanmak güzel şey be komutanım. Ondan söylüyorum komutanım yani. Komutanımızın söylediği bu yani. Ya günde 18 saat bu üniformayı giyiyorsun komutanım. Saç baş desen zaten hak getire. Yani ya tövbe sümme haşa. Bak komutanım üniforma size çok yakışıyor ayrı. Ama bir çarşıya gitsen, şöyle bir şıkır şıkır giyinsen, bir saçı başı yapsan, makyaj yapsan, bir padikür medikür yaptırsan fena mı olur komutanım ha? Doğan'ı psikoloğa göndermek kolay komutanım. Ben hemen giderim şimdi. Ama komutanım sizi ne yapacağız acaba? Hiç bunu düşündünüz mü acaba komutanım ha?
Doğan, çok az kaldı. Hem de çok az. Yemin ederim seni vuracağım ben. Ben seni vuracağım Doğan Bayındır.
Yapma komutanım, yapma be. Yapar mısın? Yapmazsın komutanım. Özür dilerim ben komutanım. Ben haddimi aştıysam özür dilerim komutanım.
İfade biçimim var ya, rezalet. Gerçekten rezil.
Evet rezil benim ifadem komutanım, özür dilerim.
Haksız da sayılmazsın.
He?
Hadi bana bir çay ısmarla.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.